Kıza kendimi kaptırdım. Kıza kendimi kaptırdım. Aşkım çok pardon. Don ben düştüm balkondan.
Bekle bekle bir bekle. Duracak mı çekecek mi bekle.
Çekti 15.
Daha sende sıra değil. 15. Bir daha çekecek bu kanka, 25 olacak, izle. Patlayacak kafası.
Ananı sikeyim.
Beni hiç çekmene 17. Duracak 17'de sana verecek. Yani çek kartı.
Çekeyim mi?
14. Çek bir daha.
Ananın amına koyayım.
As geldi çünkü.
<laughs>
Patladı. Eyvah <laughs> eyvah. Eyvah. Atacağım mı 10K? <laughs> Atla bırakayım, atla atla. Aa, aç.
Taksimetreyi de açalım baba.
<laughs> Aynen kanka, slash ticaret dışında yapılan şeylerin şikayeti olmuyor yalnız, haberin olsun ya.
Şikayeti hayırlı olsun. Avukat ya.
Oo. <laughs> RP olumlu derse patlarım bu arada. Ananı sikeyim ya. O zaman gasp kanka.
Bekle.
O zaman gasp. <laughs>